Allah kahretsin! Kahretsin!
Ömer.
Ya lanet olsun! Amerika'daymış abi, zengin olmuş bir de.
Yiyemez inşallah o paraları.
Yemiş oğlum yiyeceğe kadar.
Eksik olsun öyle zenginlik.
Ya yerin dibine batsın o para ya. Yerin dibine batsın.
Evli filan mıymış abi orada?
Bilmiyorum abi.
Babam şey dedi. Eğer Zehra teyze baban gittikten sonra ondan boşanmak için dava açmadıysa hala kağıt üzerinde evli olabilirler dedi.
Olmaz abicim öyle bir şey. Bizimle hiçbir alakası yok artık bu herifin.
Anlamadığım şey şu abi. Niye gelmiş bunca zaman sonra? Madem defolup gittin kal orada, anladın mı? Karışma kimsenin hayatına.
Evet abi ya, evet ya. Hiç girme bu saatten sonra kimsenin hayatına.
Aa, yenge de geldi.
Selam.
Hoş geldin yenge.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin aşkım. Gel.
İyi misin aşkım?
İyiyim aşkım. İyiyim.
Ne yapacaksın şimdi?
Bir şey yapmayacağım. Geldi, uğradı ve gitti. Yapacak bir şey yok.
Ya gelmeye devam ederse?
Nasıl yani? Biz onu istemiyoruz. Açıkça da söyledik. Bir daha mümkün değil, evden içeri giremez.
Peki sen onu en son ne zaman görmüştün?
Bizi terk ettiği gün. Odama geldi. Ben yataktaydım. Yeni uyanmıştım. 7 yaşında falandım. Öyle başucumda durdu. Bana bakıp bakıp durdu. O zaman anlamıştım bir gariplik olduğunu. Ama adını koyamadım tabii. Sanki gözleri çok uzaklardaydı. Gözlerin içinde merhamet kalmamıştı. Başka bir şeyler vardı. Çok, çok uzak, çok soğuk şeyler. Sonra öyle baktı, baktı. Kıpırdamadan. Allah kahretsin. Sonra elveda dedi. Ben anlamadım. Düne kadar.
Canım, bir tane.
Ben onu istemiyorum hayatımda. Anlıyor musun? O benim için öldü. Çok uzun zaman önce ben öldürdüm onu.
Anlıyorum aşkım, anlıyorum, anlıyorum. Kemal amca ve annen ne olacak şimdi?
Evlenecekler. Değişen bir şey yok.
Ne zaman?
Bir iki haftaya olur herhalde.
Peki ya biz?
Biz mi?
Biz.
Sen istersen çok yakın bir zamanda...
İstemek mi? Ben son 1,5 yıldır hep bu anın heyecanıyla, bu anın umuduyla yaşadım. Böyle ayakta kaldım Ömer.
Ben de.
Yani artık sona yaklaştık öyle mi? Tüm hayallerimizi gerçekleştireceğiz öyle mi?
Umarım.
Umarım mı?
Şu Seyit meselesini de bir atsaydık sırtımızdan.
O senin baban Ömer.
O benim babam falan değil. Sadece midemde ağrı o benim. Onu gördüğüm andan beri mideme saplanan bir ağrı sadece.
Tamam.